Ankara Esenboğa'dan havalanan ve içinde Libya Genelkurmay Başkanı Ahmet Haddad'ın yer aldığı Falcon elli tipi jet Haymana yakınlarında düştü. Uçakta bulunan beş kişilik Libya askeri heyeti hayatını kaybetti. Yapılan resmi açıklamalara göre uçak dün akşam saat yirmi on sıralarında Esenboğa Havalimanı'ndan Tripoli'ye gitmek üzere havalandı. Daha sonra acil iniş bildirimi alınan uçakla yirmi elli iki itibarıyla tüm bağlantı kesildi. Tam bu sıralarda Haymana yakınlarında bir patlama oldu. Yapılan arama çalışmaları sonrasında da saat yirmi üç sıralarında uçağın enkazına Haymana'ya bağlı Kesikkavak Köyü'nün iki kilometre güneyinde ulaşıldı. Jette bulunan ve aralarında Libya Genelkurmay Başkanı Ahmet Haddad'ın da bulunduğu beş kişilik askeri heyetin hayatını kaybettiği belirlendi. Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, Haddad ile beraberindekilerin yaşamını yitirdiklerini duyurdu. Libya İletişim Bakanlığı da uçağın düşme nedeni teknik bir arıza olduğuna işaret ediyor açıklaması yaptı. Libya Genelkurmay Başkanı El Haddad, Türk Genelkurmay Başkanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu'nun resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelmişti. Libya heyeti son olarak Türk Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'i ziyaret etmişti.